Erman, nasıl başlamak istersin?
İlk yarının özetini tekrar yapayım. Dedik ki Fenerbahçe savundu. Fakat top kendisindeyken santrafor arkası üç oyuncu Szymański, Oğuz Aydın ve kimle başladı?
Talisca.
Talisca ile başladı. Bu üç oyuncunun topu ayağında tutamayışı üretkenliğini de etkiledi Fenerbahçe'nin dedik. O yüzden Fenerbahçe iyi savundu ki her maçta e, gol bulabilen bir takım Plzen. Fakat top kendisindeyken yeterli değil dedik. Tedesco ikinci yarının on dakikasından sonra bu probleme dokundu. Özellikle Asensio oyuna girince Fenerbahçe'nin üretkenliği de bundan etkilendi. Bir dakika içerisinde atamadığı iki gol Fenerbahçe'nin. Bir tanesi Jhon Duran, bir tanesi neredeyse boş kaleye Fred'le. Deplasmanda kazanabilecek kadar pozisyon buldu. Fakat pozisyon vermedi dersek o da yalan olur. Yani ben aslında kararsızım. O kararı Mustafa'ya bırakayım. Kazanamadığımız için üzülelim mi? Yoksa aldığımız puan için şükür mü edelim? O, o arada kaldım ben. Çünkü rakibe net fırsatlar da verdik. Skriniar'ın çıkardığı, Ederson'un çıkardığı, ilk yarıda yine Ederson'un çıkardığı, direkten dönen falan derken yani maç iki tarafa da gitti gitti geldi.
Direkten dönen top var.
Bana göre Fenerbahçe kalitesi bu takımdan daha yüksek. Fakat e, derbi kazanarak gelmiş bir takımın özgüveniyle oynamadı Fenerbahçe. Abi ya bir şey söyleyeyim. Hazır gecenin geç saatlerinde benim bir lafım var. E, yorumcular başlık atsın. Fenerbahçe hedefe ulaşmak istiyorsa lig ya da Avrupa fark etmeksizin kendisine iş bitirecek bir santrafor almak zorunda. Bitti. Sen dedin ki yayından önce açalım mı bir anket? Fenerbahçe'nin santraforu kim olmalı? Oraya kimi yazarsan yaz bende yok. Fenerbahçe pozisyona girdiği zaman o skoru yapacak santrafora ihtiyaç duyuyor. İlk yarıda En-Nesyri yapamadı. İkinci yarıda sözde diri girdi. Jhon Duran yapamadı. E Talisca zaten yapamadı. Doğru dürüst denemesi de yok. Bir tane tribüne attığı var. Fenerbahçe'nin oyununu ödüllendirecek, hani futbolun meyvesi gol, o golü bulacak kaliteli santrafora ihtiyacı var. Bu santrafor ne En-Nesyri ne Jhon Duran. Bakma derbiye orada topu kaptırdı, gitti pres yaptı, golü attı ama abi yani hissedersin o santraforu, anladın mı? Dün Osimhen çıkıyor, Icardi giriyor. O hissettiriyor sana. İkisinden bir tanesi Fenerbahçe'de olsa üç puan yazmıştın.
Evet.
O klasta bulman imkansız ama en azından bugünkülerden daha klas bir santrafor bulursa Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçe'de bugün Kerem, Asensio, Nene, ne bileyim Talisca, bunlar sana pozisyon üretirler.
İyi de az buz da para harcamadı ki. <laughs> Yani
Ya bugüne kadar yapılmış yanlışları ben gelip burada hani bir şey diyemem. Ama bundan sonrası için Fenerbahçe'ye bir santrafor lazım. Yoksa iyi oynadığın maçlarda, dengede oynadığın maçlarda senin lehine bitmeyebilir. Fenerbahçe her kulvarda söylüyorum. Eğer hedefe gitmek istiyorsa devre arası alması gereken ilk oyuncu bir santrafor.
Ki bunu biz uzun süredir söylüyoruz. Tabii maçın son saniyelerinde Fenerbahçe'nin penaltı beklediği bir pozisyon da vardı. Jhon Duran'ın e, şortundan çekiyor orada rakibi. E, sonrasında hakem oyunu devam ettirdi. Bir yandan da pozisyonu tekrar izlemeye çalışıyorum. E, sonrasında oyun durdu. Orada da bence e, siz de hemfikirsiniz benimle. Skriniar oyun dursun diye de bir faul de yaptı oyunu durdurmak için. E, sonra karşılaşmanın hakemi VAR'a gitti. VAR'da pozisyonu inceledi. Biz hepimiz penaltı dedik. E, lakin hakem e, verdiği kararın arkasında durdu ve e, devam kararıyla maç e, sürdü. E, ve burada da e, tekrar pozisyonu izlediğim için sizlere aktarıyorum.
Formasından çekiyor diyor.
Skriniar'a e, tabii kaptan olduğu için konuyu anlatıyor. E, orada Jhon Duran'la e, oyuncunun arasında bir ikili mücadele var. Jhon Duran kadroda yok önünde, o yüzden bakamıyorum. E, oyuncunun arasında bir e, mücadele var. Orada da Jhon Duran yerde kalıyor ve karşılaşmanın hakemi diyor ki Jhon Duran herhalde ilk rakibinin de formasına bir hamle yapıyor.
Formasını çektiği için.
Yani karşılıklı bir e, çekme var diye anlıyorum. Ama siz ne diyorsunuz?
Eğer öbür tarafa çalmadıysa faulü, Jhon Duran'ın çekilişi penaltı.
Ben yüzde yüz penaltı dedim. Ama şimdi hakemin Skriniar'a e, izahına bakınca önce Jhon Duran rakibinin formasını çektiği için avantaj hakkını savunma oyuncusundan taraf kullanmış. Evet, forması sırtına kadar gelmiyor mu? Yanlış mı? Evet, sırtına kadar geliyor bak.
Burada faulü çalmadı ama.
Çalmadı ama zaten VAR çağırdı diye izah ediyor.
Çağırdı diye izledi.
Baksana sırtına kadar çıkıyor. Bu pozisyonun aynısını Tadic Mehmetcan ikilisinde ki ben Trabzonspor'da çalışıyordum.
Evet, ikisi de.
İptal etmedi mesela. Kurallar neye göre? Aynı pozisyon.
Karşılıklıysa, karşılıklıysa devam diyor. Ya birbirinden birbirinden şiddetli değilse ya da ilk kim yaptıysa ona da bakabilir.
Penaltı çaldı Fenerbahçe'ye. Bak aynısı Tadic Mehmetcan'ın formasını böyle sırtına kadar, tabi veremiyoruz ekrana da.
İlk kim yaptı? Yani ilk başlatan kimdi?
Tadic. İlk başlatan Tadic. Tadic ki yaslanma e, özelliği çok iyi olan bir oyuncu. Mehmetcan'ın formasını sırtına kadar aynı bu pozisyonda olduğu gibi çekti ama işte bu çekmelerin şiddeti var ya, bu, bu neye göre değerlendiriliyor?
Abi bana göre çok net penaltı ya. Yani çünkü döndü. Bak karşılıklı burada da çekme var. Adam bıraktı, daha sonra tekrar yapıştı. Bak. Bak.
Önce önce şey çekiyor diye takdir hakkını oradan yana kullandı.
Bilemiyorum, ben şahsen kendi adıma bu pozisyondan penaltı çıkması gerekir.
Hayır, ben e, hakemin Skriniar'a anlattığı üzere yorumumu yapıyorum. Muhtemelen bundan dolayı yaptı. Ya çok sıkışan, çok dengeli bir oyun vardı zaten. Yani duran toplarla belli olacak bir müsabakaya doğru gidiyordu. Ee, Fenerbahçe aslında istediği pozisyonları da buldu. Ama Erman abinin söylediği yerden devam edeyim ben. Bence kazanamadığımız için üzülelim. Tabii ki kazanamıyorsan Kaybetmeyeceksin ama bugün ben çok daha üretken, çok daha Fenerbahçe'yi zorlayacak bir Victoria Plzen bekliyordum. Hele hele bir önceki maçta Roma'yı deplasmanda yenmesiyle, tabii çok hakim değiliz Victoria Plzen takımına ama genelde üretken bir takım. Ama oynanan oyunda özellikle Erman abinin vurguladığı gibi rotasyona gitmesi bir kere Tedesco için çok eleştirilecek bir şey değil. Nihayetinde her iki kulvarda beraber mücadele edecek bir Fenerbahçe var ve kalite anlamında Oğuz Aydın Kerem ikilisiyle baktığında ciddi anlamda bir kalite farkı var. El Nesri John Duran arasındaki John Duran sonradan oyuna giriyor. Sonradan oyuna girdiği için yıpranmış bir savunmaya karşı şu an fizik üstünlüğünü özellikle şu an biz izliyoruz. Bizi izleyenler izleyemiyor. Karşı karşıya kaçırdığı pozisyonda da son vuruş olarak olmasa da bu bir pivot santraforun yaslanıp kendine veyahut da arkadan gelen istasyon arayan bir orta sahaya duvar olma özelliğini fiziğiyle beraber son derece iyi kullanacakmış görüntüsü içerisinde iki maçtır güçlü fiziğiyle beraber. Özellikle orada El Nesri'nin iyi bir duvar olmayışı, sürekli çok basit top kaybetmesiyle ben Fenerbahçeli seyircilerin, Fenerbahçeli taraftarların ciddi anlamda El Nesri'ye tepkili olduğunu düşünüyorum. Değillerse de ben kendi adıma tepkiliyim. Yani ben kendi adıma tepkiliyim.
De, tepkiler canım. Yani bu sadece bu karşılaşma üzerinde değil.
Genel olarak performansından bahsediyoruz yani.
Tepkiler yani.
Ben haftalardır Abraham'a ne söylüyorsam El Nesri için de aynı şeyleri söylüyorum. Bir Gaziantep deplasmanında bir parça iyi oynadı. Onun dışında neredeyse bu haftaya kadar Fenerbahçe on kişi oynuyor. on kişi, bugün de on kişi oynadı. Ne zaman Tedesco üç oyuncu birden değiştirdi ki şimdi seyirciler maça neden öyle başlamadı diyebilirler. Ya bunun yorgunluğu var, rotasyonu var.
Böyle başlamayacağını ama söyledi Tedesco.
Yani son derece normal ama yani şimdi ligde sen puan farkını dörde indirmişsin, derbi yaklaşıyor, bir milli ara var. E, kullanmadığın oyunculara şans vereceksin. Bugün yani böyle tercihlerin olması son derece normal. Nihayetinde geçen hafta Roma'da Victoria Plzen'e karşı orijinal ligde çıktığı ilk on biriyle çıkmadı. Nissan'a geldiğinde orijinal ilk on biriyle çıkmadı. Stuttgart ligde oynadığı on biriyle çıkmadı. Yani bu rotasyonlar olacak. Çok kolay işler değil. Çok da kadro derinliğinde birbirlerinin yerini tamamlayacak oyuncuların yok. Onun için Fenerbahçeli seyirciler Tedesco'ya eğer tepki gösterecekse bence kadro seçimlerinde bu tepkiler çok doğru değil. Ama bugün Fenerbahçe'nin yenebileceği bir rakip vardı karşısında. Onun için bence kazanamadığımız için iki puan kaybetmiş gözüyle bakıyorum ben.
Ben Tedesco'yu asla eleştirmem. Çünkü Oğuz Aydın bu takımda Şans bulduğu zaman iyi günündeyse fark yarattı. Szymański sürekli oynayan bir oyuncu. Her ne kadar yıllardır bana göre Fenerbahçe'yi kandırıyor da olsa Talisca'nın da klası tartışılmaz. Ama bu üçü bir araya geldiği zaman Fenerbahçe'nin forvet hattında bir üretkenlik ortaya çıkmadı. Üçü de aynı anda kötü oynadı. Üçü de kötü oynadı.
İşte o üçünü birden hani dört, ön dörtlü var ya, ön dörtlünün üç tanesini değiştirmiş olmak, tamam dedi ki taze ayaklara ihtiyacımız olacak dedi.
Evet. Daha dinlenik oyuncular.
Evet, e, uygun maç oynamaya uygun oyuncu sayısını arttırmamız gerekiyor dedi. Belki bu karşılaşmayı e, bu anlamda da değerlendirmek istemiş olabilir Tedesco ama hani ön dörtlünün yarısını değiştir. İki tane rotasyona git. Orta sahada bir rotasyona git. Savunmada bir rotasyona git. Yine dört oyuncu değiştir.
Erkut,
Hani ön dörtlünün üçünü değiştirince biraz böyle bir çark işlemiyor sanki.
bir şey söyleyeceğim. Szymański, Oğuz Aydın. Bu iki oyuncunun ortak özellikleri ne biliyor musun? En-Nesyri'yi de kat işin içerisine. Bunlar küçük takımların, küçük demeyeyim de yanlış anlaşılmasın, Anadolu kulüpleriyle oynadığı maçların büyük oyuncuları bunlar. En-Nesyri de öyle. En-Nesyri Fenerbahçe kaç tane derbi çözdü? Var mı iyi bir derbi performansı? Bugün de ön tarafta rotasyon yapmadığın tek yer santrfor. Yani Jhon Duran'ı da orada güvenemedin. Demek ki yeterli derecede onu kesecek kadar yani sakatlanmasın.
Sakatlanmasın diye de.
Zaten kaçıncı hafta oldu? İlk yarı bitecek neredeyse. İkinci milli takım arasına geldik. Hala yok piyasada. Ya Fenerbahçe'nin bir santrfor problemi var. Arkasında oynayan oyuncular da kötü oynadığında iyice ayyuka çıkıyor. Ne zaman zor bir maça dönüşse Fenerbahçe'nin oynadığı maçlar En-Nesyri kayıp. Kayıp. Yani Beşiktaş derbisinde de hiç piyasada yok ki. Ne zaman Fenerbahçe'ye maç çözen bir santrafor olacak?
Geçen sezon maçı hatırlamıyorum ama bir iki Avrupa maçında güzel böyle e, maçı aldığı durum oldu. Şimdi sürekli pozisyonu izliyoruz. Fenerbahçelerin penaltı beklediği, hakemin de VAR'da incelediği pozisyon. E, Santrafor'da konuştuğumuz için söylüyorum. Mesela Jhon Duran burada top alıyor ya. Alırken gördüğümü söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Ben de ilk izlediğimde penaltı dedim ama ilk olarak Jhon Duran'ın rakibinin formasını alıyor, sırtına kadar çekiyor. Şimdi bunu görüp de ben yok canım diyemeyiz yani. Olaya şuradan bakacağım. Rakip Jhon Duran'ın formasını çekmeseydi, Jhon Duran gol atsaydı şu, şu gol VAR'dan dönseydi ne olacaktı? Yani bir santraforun niye dönmesi ki?
Bence dönmez.
Öncesinde faul var deyip dönebilir.
Bir kere yanlış yerden e, savunma oyuncusu doğru pozisyon alamamış.
Hı hı.
Jhon Duran enayilik edip adamı çekmese de adam topa ulaşamayacak. Dikkat edersen yanlış yerden tamam çekiyor.
Ama çekiyor. Benim demek istediğim şu, gol olsaydı bu VAR'dan dönerdi bence.
Belli olmaz, dönmeyebilir. Orada işin içine
Dönmeyebilir.
Öyle mi?
şiddet girebilir. Burada penaltı beklediği için bence VAR'a çağırdı. VAR hakemi. Tabii kurallara da çok hakim değiliz. Sürekli aynı şeyleri söylüyoruz ama bence dönmeyecekti.
Ben döneceğini düşünüyorum. Yani rakip
Çünkü işin içine o zaman şiddet giriyor. İşin içine o zaman şiddet giriyor. Şiddete çok şey yapmıyor yani hakem diye tahmin ediyorum.
ama yine çağırdı. Şey var.
Ama
Normalde mesela bu maçın hakeminin gördüğü şeyi VAR görmüyor mu?
V A R görüp de çağırıyor, değil mi? Hani zaten oyunu devam ettirmiş karşılaşmanın hakemi.
Bence V A R ortada bir pozisyon olduğu için buna hakemin karar vermesini istedi. O iki tarafın da çekmesi var. Ama Jhon Duran çekerken kendisine bir avantaj sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Devamında Pilsenli oyuncu Jhon Duran'ı düşürüyor mu, düşürmüyor mu? Bence çok büyük bir avantaj sağlamıyor. Evet, forma çekilmiş gibi gözüküyor ama bence gole giden oyuncu form şortundan çekip indiriyor ya.
Doğru.
Formayı üstünden çıkartacak ama neredeyse ya. Çok çok şey pozisyon yani çok bıçak sırtı pozisyon.
Peki dikkat ediyor musun? Oyuncu itiraz ediyor mu pozisyona? Hani hep diyoruz ya, oyuncu itiraz edince V A R inceliyor. Pilsenli oyuncu itiraz ediyor mu? Karşılıklı çekişme var ilk pozisyonda.
Biz Pilsen niye itiraz etsin?
Sonrasında direkt çekme var.
Gol olmak zaten. Hakem penaltı vermedi.
Evet, vermedi, oynattı.
Niye itiraz edecek ki?
Hayır, bana faul yapıldı falan gibi bir el kol hareketi de yok yani.
Hayır canım, geçti gitti o zaten. Top Pilsen'de, ne yapacak? İtiraz etti.
Bana göre penaltı ya. Bana göre penaltı.
Yani Jhon Duran'ın ilk olarak rakibinin formasını sırtına kadar çıkarmamış olsa penaltı. Rakibin ona yaptığı müdahale penaltı. Zaten karşılaşmanın hakemi de pozisyonu izleyip diyor ki böyle bir durum ortaya çıktı.
Zaten hakem vermemek için onu, onu anlattı zaten.
İlk diyor Jhon Duran faul yaptı diyor. Benim demek istediğim de niye yapıyorsun abi bunu? Yani burada golü atsan belki de VAR'dan dönecek.
Bak bu arada En-Nesyri'ye göre, En-Nesyri'ye göre daha akıllı işler yaptı.
O yüzden söylüyorum. Orası öyle.
Yani sırtını rakip stopere yaslıyor.
Kaçırdığı pozisyon mesela tam bir pivot santrafor dönüşü.
Nefis döndü, çok kötü vurdu.
İnanılmaz. Evet, çok kötü vurdu.
Yani En-Nesyri ilk yarıda harika bir koşu. Talisca'nın enfes bir pas. Ama vuruş bisküvi kırmaz.